Ay. Bak bir bakayım sen.
Şey dur be ya.
Alıştı ya. Attım kömürünü.
Alışır alışmaz mı? Ay.
Çayımız da demleniyor.
Yanıyor ya, o kadar tüter. Her zaman tütmüyor. Olur.
Gelmiş bu ya adam adam.
Günaydın.
Günaydın günaydın küçük adam gelmiş.
Günaydın. Biz hemen kahvaltıyı hazırlayalım ablayla, halayla.
Küçük. Adam gelmiş adam adam. Küçük adam gelmiş küçük küçük. Ana. Çocuk adam gelmiş. Hoş geldin. Hoş geldin. Küçük adam hoş geldin. Allah bak bak. Ona hoş geldin. Ne varmış orada? He? Hoş geldin adam. Hoş geldin lan. Anam. Anam anam. Hoş geldin. Hoş geldin adam. Küçük adam hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. He. Bye. No. Balım. Kahvaltı yapmaya mı geldin? Kahvaltı yapmaya geldin mi sen? Yoksa kahvaltıya mı geldin? Annem, annem, annem. Annem.
Eh. Hoş geldin, hoş geldin. Kahvaltı yapmaya hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin.
Gece burnu tıkandı.
Aa,
Uyandık, şey sıktım, temizledim.
sen burnun tıkandı mı gece?
Damla sıktım, bir aktı var ya.
Burnun tıkandı mı yavrum?
Bayağı
Ya sen burnun tıkandı mı gece?
Dolabın içine koydum.
Allah! Allah! Ben Allah'ıma şükürler olsun oğlum, hamdolsun. Av ya aman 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 aman. Çok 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 seviyorum oğlumu ben, çok seviyorum, çok seviyorum. Çok seviyorum, çok seviyorum oğlumu. Çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum, çok. C. C. Sen kahvaltıya mı geldin? Kahvaltı yapmaya mı geldin sen? He? Çolukladın. Hani abla kalkmadı mı? Telefon sesi mi var? Ablası gel. Gel ablası. Uyda ne var dedim sana. Sen bunu mu gördün? Bunu.
Ekmeğimiz var değil mi?
Balım. Balım benim çiçeğim.
Gülüm dalım çiçeğim.
Hı. Mis mis. Mis mis.
Hı? Hı? Mama. Mama.
No. Bozet yenmez bozet. Yenmez bozet ya. Bal. Ana. No.
Ya.
Can can.
Gel. Boğazında bir
Kahvaltı zamanı.
boğazında bir hıkırtı var.
Hüma Hanım kahvaltı hazır. Şu annemin. Hadi gel. Hadi gel. Çaylarımızı da koyalım.
Geldim anne. Bitti, bitti, bitti.
İstediğin yere.
Böyle otursam olur mu?
Hiç fark etmez. İstediğin yere oturabilirsin.
Ya burada mı oturacağım? Buraya mı geçeyim?
Ya sen ne, ben ne yapacağım?
Çayımızı da Çiğdem abla demlemiş sabah. Benden önce kalkıp.
Biraz daha bir şey.
Eline sağlık Çiğdem ablacığım.
Demli olmuş biraz. Yanmasın yanmasın.
Olsun. Nasıl bir şey görmedin sularımız?
Böyle bir şey görmedim ben
Hangisini alacaksın sen?
Ay şu alıp
ya.
Şunu.
Şunu mu?
geleceğim.
Hı hı. Şu,
Tamam Hümacığım, suyunu al gel hadi.
şu yok galiba.
Onun şişesinde vardı.
Soba boycu mu varmış oğlum? Sağlıklı yaşa, sağlıklı, sağlıklı.
Çok yaşa.
Koy koy Eda soğuyayım.
Sağlıklı yaşasın oğlum.
Afiyet olsun, bereketli olsun.
Ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum.
Bismillah dedik mi?
Bismillah.
Dedik.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu ben alayım. Bunu sen al. Hüma neydi duamız? Hatırlıyor musun? Mehmet sen hatırlıyor musun?
Ay anne.
Bu duayı bana Nisanur öğretti. Çok da güzel. Yemeğimi yemeden el açtım Allah'ım sana akıl, sağlık, doğruluk, iyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Çabuk çabuk yiyelim, okulumuza gidelim. Çiğdem abla yaklaşsana. Bizi veren Allah'a her zaman dua edelim. Amin. Afiyet olsun. Yardım edeyim mi? Heh, aferin sana. Gir gir yaklaş. Uzak kalma. Emanet gibi.
Bilemiyorum ki.
Çekeyim az daha.
Hı. Hı.
İlkten tüttü niye? Öyle oldu.
Öyle oluyor.
İlk de, yani ilk defa sobalı evde yaşamıyorum ama ilk defa yaktım denebilir.
Anne hala bitmedi.
Ne? Bu ne?
Şimdi ekmek alsana.
Anne şey, şey bitmedi hala.
Meyve suyu mu? Ay yavaş iç zaten.
Hı hı.
Boğulursun, Allah korusun.
Ne? Ama ben bunu da çok seviyorum.
Oy! Limonun düştü.
Ne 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 ne.
Hı.
Hmm.
Sandviç yaparız o zaman. İsteyen ister misin?
No, istemem. Ne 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 ne.
Yumurtanı böleyim mi?
Şurayı, şurada ne olmuş ya? Ben şurada bir şey var.
Ne var?
Şurada, şurada.
O yumurta yumurtanın zarıdır herhalde, değil mi anne?
Hı.
Doktor bir kere sana dok- yumurtanın içiyle ilgili, kabuğuyla mı ilgili? Neydi o? Faydalı demek ki.
Aa, yumurta kabuğu verdiydi.
Yumurta kabuğunun ilacını vermiş.
Hı.
O neydi? Yırtığın, kol, kol yırtığı için.
Aynen aynen.
Mehmet'e de peynir verelim.
Ne oldu?
Çıktı telefonu.
<laughs> O kendi peynir. Babaannesine bakıyor. Bana bir şey. <laughs>
Hı.
Anne ben bir tane soru seyretmedim.
Aferin sana. Mehmet de peynir yesin, peynir.
Mehmet.
Arı hem keçi bakıyor hem baksan
Mehmet.
Peynir yesin, peynir.
şey çalıyor.
Mehmet. Mehmet.
Efendim abla.
Ben beni çok seviyorum. Sen?
Zor işler o işler. Hı.
Mehmet ben.
Sen de köyde bakıyordun, değil mi? Bakıyor muydunuz?
Mehmet.
Hı hı.
Hayvan.
Mehmet.
Çok.
Mehmet.
Büyük baş, küçük baş var mıydı?
Evet.
Mehmet.
Hmm. Kahvaltı zamanı ablacığım.
Mehmet diyorum. Ben beni çok severim.
Ben sana vermiyorum, kendim yiyorum ben.
Peki sen beni sever misin Mehmet?
Ben de severim. Seni de çok severim.
Bak içmek ister misin zaten sütten?
Hı hı.
Ah.
İşte
Güzel mi?
Hmm. Hmm. Mehmet.
Mehmet. Mehmet peynir.
Mehmet, Mehmet.
Efendim abla. Efendim hala.
Bu çocuklara da bebeklere de de de.
Ma, maşallah ya.
Hı.
Durduramayacağız yakında çocuğu.
Hı.
Öyle mi anneciğim?
Telefona bir yandan yiyor, bir yandan telefona bakıyor.
Masayı çekiyor kendine doğru.
Evet anne.
Tutmaya çabalıyor böyle.
Hı hı.
Hı. Dün örtüyü nasıl çekiyor?
Hı.
Tuttu götürüyor.
Aynen aynen. Bal.
Hüma da yapardı öyle.
Hı.
Anne ben çocuklara öyle yapıyor muydum?
Hı.
Oha.
Sabah ağladım mı Mehmet?
Ağladı bir ara ama bilmiyorum kaçtı.
Ben altıda kalktım da herkes uyuyordu.
Bilmiyorum saat. Hüma mama sandalyesinde durmuyordu ki ayağa kalk ayağa kalkıp duruyordu.
Ee.
Bu gece Nisa kalktı.
Hangisini?
Saat dört.
Hmm.
Su içtik yattık. Bu da kalktı ama saate bakmadım. Bu ikide bir kalktı işte, burunları tıkalı.
Hmm.
Burun spreyi sıktım damlası. Açtık biraz.
Ablamın cebini verdin mi?
Hümacım hiç uyanmadı bu gece. Verdim ablanın suluğunu da.
Anne hastanede yardımcı şu hastaneden.
Şu an ihtiyacı yok ki, vermiyoruz boşuna. O her zaman onun istediği olacakmış. Olabiliyor mu böyle bir şey? Hı? Babaannene sor bakayım.
Kestane soydum verdim yemedi.
Olabiliyor muymuş öyle bir şey? Kestaneyi sobanın üstüne koydum. Ama çok kaloriliymiş. Bir tanesi beş dilim ekmekmiş.
Hmm.
Anne bak çatalık yiyordum.
Afiyet olsun.
Bak. Ormanların kralı Eda.
<laughs> Kedi gelmiş.
Git. Yürü.
Ben unuttum orayı, açık unuttum.
Ha, kapatalım.
Annem.
Şimdi taşıyoruz.
Nereye kaçıyorsun?
Am Allah beni dolandır.
<laughs>
Am.
Çayımızı içelim. Kahvaltımızı yapalım. Minik bey, babaanneciğim. Abla kaçtı gitti. <laughs> Görüşmek üzere. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.
Dostça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.